Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ASP.NET C# kodları ile beraber bir SQL Server'dan veriler nasıl GridView içerisine aktarılır ve sayfada veriler nasıl gösterilir, bu bağlantı işlemlerimizi yapacağız. Şimdi basit bir şekilde veri tabanı hazırladım ben. SQL Express Management Studio aracılığı ile ID, adı, soyadı alanları bulunuyor. ID kısmını int yaparak identity kısmından birer birer artmasını sağlayabilirsiniz. Bu basit bir veri tabanımı hazırladıktan sonra içine birkaç tane basit kayıt girdim. Ve bu bakın veri tabanı dosyalarımı Program Files altından SQL Server yolundan data klasörü altında bulabilirsiniz bu dosyalarınızı. Şimdi Visual Studio tarafımıza geçelim. Basit bir sayfam var, veri görüntüle isminde. Bu sayfama bir adet GridView, bir adet de buton ekledim. Buton yardımıyla kayıtlarımızı GridView'e aktaracağız. GridView içerisinde neler oluşturdum? GridView'in bound field, yani çektiğimiz veriler text verileri ise bound field özelliğini kullanacağız. Bu columns kısmından bound field'ları, yani veri tabanımızdan çekmek istediğimiz verileri belirtiyoruz arkadaşlar. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Hemen design kısmından da basitçe yapabiliriz. Bakın GridView'imi ekledikten sonra yanından buradan Edit Columns diyerek, evet, GridView'in içerisinde bakın bu verileri alabiliyormuşum. Bound field. Basit bir text verisi çekeceksek bound field kullanıyoruz. Add kısmından ekledikten sonra bakın buradan header text kısmından verinin GridView üzerinde nasıl görüntüleneceğini ve hangi veri, yani şu data field kısmında bu SQL'de tanımladığımız alanları giriyorum. Yani ID, adı, soyadı kısmını buradan bound field'lara alıyorum. Bakın data field'larını bu şekilde belirliyorum. Belirledikten sonra yani burada columns kısmında direkt kendisi zaten oluşacaktır. Web config kısmımızı burada en önemli kısımlardan bir tanesi. Sürekli veri tabanı bağlantısı kullanacağımız için her sayfada ayrı ayrı düzenlemek yerine web config içerisinden güvenli bir şekilde verilerimize bağlantı sağlayabiliriz. Configuration taginin arasına connection strings bölümü açıyorum ve bakın buradan add kısmıyla başlatarak name'ini ve bağlantı cümleciğini belirtiyorum. Bu zaten ben textleri video altında paylaşacağım. Şu an basit açıklamalarını beraber görelim.
Connection Strings kısmından Data Source kısmını bakın bu şekilde belirtiyorum. SQL Express'ten alacaksak bu genel bir tanım cümlesidir arkadaşlar. Burada sadece değiştirmeniz gereken kısım şuradaki test. Veri tabanı adınız. Yani bakın benim veri tabanı adım test olduğu için ben burayı test.mdf olarak ayarladım. SQL kullandığımız için mdf. Data Directory, yani bu da app data klasöründen otomatik veri tabanını görebilmek için gerekli bir yol belirtecidir. Webconfig cümleciğim bu kadar. Şimdi code behind kısmına geçecek olursak bakın butona tıkladığımda ben neler yapacağım? Onun öncesinde sayfamızın en üstünde SQL cümleciğimizi belirtiyorum. Bakın webconfig bağlantısı adı altında bu kodumu Configuration Manager kullanarak webconfig'den çekiyorum. Bakın burada teste bağlan yazan kısımda webconfig'den çektiğimiz ad kısmı yer alacak. Evet. Webconfig bağlantısı cümleciğimi belirttikten sonra butonda eğer bağlantım kapalıysa bağlantımı aç. Evet, bağlantım kapalıysa bağlantımı aç. Bu kodlarımın anlamı bu şekilde. Bakın bunu bir kalıp olarak aklınızda tutabilirsiniz. SQL Data Adaptör nesnesi bir motor görevi görecektir arkadaşlar. Bu motor ne işe yarayacaktır, ne yapacaktır? Havuzumuza verileri yükleyecektir. Bu motor havuzumuza verileri yükleyecektir. Motor.fill, yani motor havuzu doldur anlamında Türkçeleştirebiliriz bunu. Bakın bu SQL cümlecimizde select yıldız from tablo, yani tablodaki tüm verileri getir olarak kullanıyoruz ve yanına hangi bağlantıyı kullanacak? Webconfig bağlantısını kullanacak. Kodlarımızın açıklaması bu kadar arkadaşlar. Oluşturduğumuz grid view'e bakın grid view data source'unu, yani verilerini nereden alsın? Dolan havuzdaki ilk tablonun verilerini alsın. Ve daha sonra data bind edip, yani verilerimizi tetikliyoruz ve açık olan bağlantımızı da en sonunda kapatıyoruz arkadaşlar. İşlemlerimiz bu kadar. Bakın uygulamasını da hemen görelim. Bu ilk çalıştırdığımızda biraz bekletiyoruz. Hemen şunu kapatalım. Evet. Bakın butona tıkladığımda veri tabanımdan direkt alanları getirdi. Bu Data Grid View'imin görünüm kısmını kendiniz tabii ki CSS kullanarak veya hazır buradan auto formattan değiştirebilirsiniz. Verilerinizi her şekilde alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Örneğin bu tüm kayıtlarımızı getiriyor. Kayıtlarımızdan sadece istediğimiz verileri süzmek için de SQL cümlecimizle oynamalar yapmamız gerekiyor. Örneğin where ID'si 2 olanı getirsin. ID'si 2 olanı getirsin. Yani test ad 2'yi getirecek. Bakın sadece ID'si 2 olanı getirdi veya ID'si 1 olanı getirsin şeklinde değişiklikler yapabilirsiniz. Bu kalıp standart bir şu an veri doldurma kalıbı. Bakın buradaki sadece GridView'e değil farklı nesneler de kullanılıyor. İlerleyen derslerimizde bunları sürekli göreceğiz arkadaşlar. Şu data kısmındaki tüm veriler veri getirmek için kullanılan nesnelerdir. Örneğin Details View, Data Pager, Data List, Chart hepsi bu verileri listelemek için kullanılan nesnelerdir. ASP.NET'te bunları değineceğiz arkadaşlar. Özellikle Repeater çok kullanılan, List View çok kullanılan nesnelerdendir. Grid View aynı şekilde. Evet, bu dersimizde bu şekilde ne yaptık? WebConfig nesnemize bağlantı cümleciğimizi tanımladık. Code Behind kısmında bu bağlantı cümleciğimizi en üstte çağırdık ve tetiklenecek butonumuzun içerisine de kodlarımızı yazdık. Kodlarımızı açıkladık arkadaşlar. Bağlantı açıksa, kapalıysa aç ve motoru oluştur. Bir adet geçici havuz oluştur. Bu havuzu motor yardımıyla verileri doldur. Tabii ki bu veriler neye göre geliyor arkadaşlar? Şuradaki SQL cümleciğimize göre gelmekte. Ve daha sonra bu Grid View'in data source'üne, yani Grid View'in verileri bu gelen havuzdaki verilere eşit olsun diyerekten Grid View'imizi tetikliyoruz ve bağlantımızı kapatıyoruz arkadaşlar. SQL Server'da bağlantılar bu şekilde. Tabi sayfanın en üstünde bu System Data, SQL Client cümleciklerini eklemeyi unutmayın. Bakın siliyorum. Sildiğim anda altları kırmızı kırmızı belirecektir. Sağ tıklayıp Resolve dediğim zaman bu otomatik olarak yukarıya kendisi zaten eksik kütüphaneleri kendisi ekleyecektir. Bakın Connection State aynı şekilde kullandığı kütüphanelere gerek duyuyor. Hemen kendisi kodlarını getiriyor arkadaşlar. Soru ve görüşleriniz için video altından yorumlar bırakabilirsiniz. Teşekkürler.